Tıkaçları kullanmak çok kolay arkadaşlar. Şu şekil kutusuyla birlikte satıyorum. Ee, hatta <laughs> göstereyim. Ee, şöyle takıyorsunuz. Evet, bu şekil hiçbir şey duymuyorsunuz. Ve çıkarıyorsunuz. Birisine dalga mı geçti? Küfür mü etti? Ah, kafanız rahat. Hiçbir şey duymuyorsunuz. İster misiniz? Of ya, yaktın beni baba, yaktın.
Günaydın çocuklar. Otur otur. Dün havuzda kulağıma su kaçtı. O yüzden hiçbir şey duymuyorum. Ama bunu fırsat bilip de sakın ses çıkartmaya kalkmayın, tamam mı? O ben tahtayı sil. Ha bu arada kendi sesimi de duyamadığım için bugün bütün dersi tahtaya yazacağım. Haberiniz olsun, tamam mı? Ne yapıyorsun? Tahtayı sil diyorum, çizgi çekiyorsun. Geç otur yerine. Geç.
Var mı şimdi tıkaç isteyen?
Ben bir tane alayım.
on lira abisi.
Daha demin beş lira diyordun.
Ee, şimdi zam geldi. İşine gelirse.
Çayları getirdim. Abi ne ara bebek yaptın sen?
Beşerciğim senden çok sıkıldım. Sabahtan beri çayı getirmiyorsun. Ben de sıkıntıdan kirbitten bebek yaptım birader. Nasıl olmuş?
Tebrik ederim abi. Tıpkı sana benziyor vallahi.
Aha bak aynısını o da söylüyor gerçekten. Sana benziyor ya bu.
Oğlum abuk subuk konuşmayın lan. Bırak şu çayları. Git bebeğe süt al da gel hadi.
Tamam abi hemen.
Bela mı diyeyim, tatlı bela mı diyeyim, kaza mı diyeyim ben anlamadım arkadaş. Ne diyorum onu da bilmiyorum yani.
Oh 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 mis gibi kokular alıyorum. Aferin kız. Boynuz kulağa geçer demişler.
Ee anne, ben kimin kızıyım? Koskoca Asalet Sultan'ın kızıyım. E sen mi yetiştirdin beni? Ben de senin çırağınım. Aferin sana. Ay Aslan da bu böreği çok sever anne. Su böreği.
Bana bak. Sen o dikdörtgen kocan için mi yaptın bu böreği?
Akşam yemeği için yaptım anne. Aslan kıtırları çok sever. Kıtırları ona ayıracağım. Tamam mı? Yemeyin.
Yani adam çapkınlık yapsın, sen onu börekle besle.
Ay anne, nereden çıkarıyorsun bu iftiraları? Adam işinde gücünde. Ayrıca gözü de benden başkasını görmüyor.
Sen öyle zannet. Daha sabahleyin anlatıyordu o bana ne zamparalıklar yaptığını.
Ay anne. Yani şaka yapıyordur Aslan. Sen de inandın mı? Biliyorsun çok şakacıdır. Yani çapkın bir adam salonun ortasında kızına çapkınlık hikayelerini mi anlatır yani?
Hey tamam ama sonra gelip eteğimin altına girip ağlama.
Ay ilahi çocuklar. Ay siz düşündüğümden daha komikmişsiniz be. Ver bakayım bir yanak. Aman da aman sen de ver bakayım. Ay.
Sen bizi bir de internette sörf yaparken görmelisin.
Ah, o da olacak bebeğim, o da olacak zamanla. Ama biliyorsun ki şimdi önemli olan benim mevzum. Neymiş benim mevzum? Hı? <laughs> Oylama tabii ki. Ne oldu? Nasıl gidiyor durum?
Bakıyorum bakıyorum. Ben zaten o sitedeyim.
Aferin sana tatlı şey. Bak bakayım kaç olmuşuz? Bin olmuş muyuz? <laughs>
Şey, ee, bir, birazcık böyle böyle aşağı doğru insen.
Ay inerim senin için onu da yaparım. Şöyle ineyim. dokuz yüz doksan dokuz. <laughs> Yeterli mi?
Bence biraz daha inmelisin.
<laughs> Biraz daha ineyim. sekiz yüz seksen sekiz. <laughs>
Azıcıkın daha böyle aşağı doğru inersen süper olur.
Eh! Kesme! Kes tıraşı! İn çık, in çık, in çık. Televizyon skeci mi bu? Program mı? Yarışma mı? Göster bakayım. Ver bakayım şunu. yüz yirmi mi?
Şimdi Jülideciğim bu...
Kes! Bana tıraş yapmayın! Arkadaşım! Size güvendik. Şu gözlüklerinizden utanın. Terbiyesizler! Dağılın gözüm! Görmesin be! Görmesin! Steve Jobs gibi karşıma geçmişsiniz! Mark Zuckerberg misiniz lan siz? Kimsiniz?
Kadın delirdi arkadaşlar, kaçın!
Bilgisayarım!
Aaaa!
Bilgisayarım!
Çık git!
Bilgisayarım!
Ah, şaka gibi ya. Daha hostu geçemedim ya. Aa, Jülide, kendine başka yollar bulman lazım tatlım.
Abi ne tatlı bir bebek değil mi ya?
Öyle öyle maşallah maşallah. Yalnız böyle olmayacak Beşer. Baksana abicim ailesi falan gelmedi bu çocuğun. Yani biz bunu nereye kadar götüreceğiz? Bence karakola teslim etmenin zamanıdır.
Vermesek mi acaba abi?
Vermeyip de ne yapacağım birader? Ha? Güvercin kafesinde mi besleyeceğim? Saçma sapan konuşma, hadi yürü. Çepekleri çek.
Tamam abi. Abi tapir bakar dükkana biz gelene kadar.
Gel gel yürü hadi söyle.
Rezil oldum ya. Yemin ediyorum rezil oldum. O çirkin hostes kızlar bana öteleriyle berileriyle gülecekler ya. Cüce, ne oldu? Eh, kocanın oğlu oldu sende. Ne oldu? Yine ne oldu buna ya?
YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.